Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu video serisinde OBİ Wan KENOBİ dizisinin bölümlerini teker teker inceleyeceğiz. Ama öncesinde bu ve benzeri videoların devamını izlemek için kanala abone olmayı, bildirimlerden faydalanmak için de zile tıklamayı unutmayın. Intro girsin, sonra hemen başlayalım. Dizi Jedi'ların ne kadar harap halde olduğunu göstererek başlıyor ve bu aynı zamanda OBİ Wan Kenobi'nin de kendi kaybıyla paralellik gösteriyor. Dizinin en iddialı sahnelerinin birinde Moises Ingram'ın canlandırdığı 3. kız kardeş yer alıyor. Filmin her sahnesinde çok heybetli bir duruşu vardı. Çok etkiledi beni. Ve baş Engizisyoncuların bardaki küçük konuşması dizideki en iyi kısımlardan biriydi. Engizisyoncular konusuna gelmişken 3. kız kardeş gerçekten çok enteresan bir karakter gibi görünüyor. Obi-Wan'ı bulma konusunda ciddi bir takıntısı olduğunu kısa sürede anlıyoruz. Ancak bunu yapmak için motivasyonu çok belirsiz. Yani bu kadar ciddi bir takıntı yaratacak bir sebep hiçbir şekilde bulamıyorsunuz. Ve sonunda Obi-Wan karşınıza çıkıyor. Tabii böyle artık Jedi ustası bir Obi-Wan değil karşınızdaki Obi-Wan. Yani çok böyle harap halde işte bu Jedi'lık meselelerinden kendini uzaklaştırmayı başarmış. Hatta güçlerini bile yani kullanmaya kullanmaya böyle güçleri çok zayıflamış bir Obi-Wan karşınıza çıkıyor. Çok sıradan işte bir işte çalışıyor ve aynı işle yani çok böyle rutin bir hayatı olduğunu sürekli gösteriyorlar. Çünkü sürekli aynı şeyleri falan yapıyor. Eski fantastik böyle hareketli hayatından çok daha sıradan rutin bir hayata geçmiş bir şekilde Obi-Wan'ı görüyoruz. Bir fabrikada çalışıyor ve sürekli işe gidişi, işte hayvanını beslemesi, sonrasında tekrar işe gidişi. Yani aslında bu rutini dizide 3 kez göstermişler ve bu benim aslında hoşuma gitti. Çünkü yani hayatının ne kadar sıradan ve rutin, her gün aynı oldu. Yani günlerinin birbirini tekrar ettiğini böyle belirtmeleri dizide benim çok hoşuma gitti. Aynı zamanda Obi-Wan'ın ne kadar bitkin bir ruh haline büründüğünü de çok net bir şekilde bu şekilde göstermişlerdi. Bu detay benim filmde, yani dizide en çok sevdiğim kısımlardan bir tanesiydi. Dizide bir diğer dikkatimi çeken karakter ise Owen'dı. Üçüncü kız kardeşle Owen arasındaki iletişimden sonra yani çok sert böyle gergin bir iletişim orada oluyor ve yani zaten o sahneden sonra ben aslında Owen'ın geleceğinin çok da iyi olmayacağını fark etmiştim. Ve nitekim de aslında öyle oldu ama Owen çok sevdiğim bir karakterdi. O yüzden de çok böyle iyi bir sonunun olmaması, tahmin ettiğim gibi olması pek hoşuma gitmedi ama açık söyleyeyim yani orada gerilim Hani sıfırdan 100'e çıktı diyebilirim. Gerçekten birinci bölümde bana kalırsa en iyi sahne, en yüksek gerilim bence üçüncü kız kardeşle Owen arasındaki konuşmanın olduğu yerde. Engizisyoncuların daha önce avladığı bir Jedi ile Obi-Wan'ın çölde karşılaşması, Obi-Wan'ın yardım etmek yerine kaçmaya devam etmesini önermesi, bu işlerden kendinden olan insanları kurtarma pahasına bile vazgeçtiğini gösteriyor. Obi-Wan'ın bu işlere girmemek adına başkalarının zarar görmesi açıkçası birinci bölümde Obi-Wan'dan benim biraz uzaklaşmama sebep oldu. Çünkü tamam, sen bu işlere girmek istemiyor olabilirsin ancak sırf sen bu işlere girmeyeceksin diye eğer başkaları zarar görecekse o zaman yani başka bir yol bulacaksın. Sen gidip de yani bir yerlerde saklanıp saklanmayanlar zarar görürse yani bu bence hani bencillik olur. Nitekim de öyle oluyor yani Obi-Wan saklanıyor, kendisini saklamayı başarabiliyor ama onun yüzünden de hani daha ilk bölümden birçok kişinin zarar gördüğünü dizide görebiliyoruz. Bu benim açıkçası ilk bölümde hiç hoşuma gitmedi. Yani birçok kişi Obi-Wan'ı bulmaya çalışırken bu işte Engizisyoncular Obi-Wan'ı ararken hakikaten de yani Obi-Wan'la bağlantılı veya onunla alakalı, onunla ilişki kurabilecek yani birçok kişiye zarar veriyorlar. Obi-Wan bunların önüne belki geçebilirdi. Çünkü bunlardan bir yerde haberdar da oluyor. Saklana saklana bunların hepsini bir şekilde görüyor ve yani bence bunların önüne geçebilirdi bir noktaya kadar ama hiçbir şey yapmadı. Saklanmaya devam etti ve o saklanmayanlar da gerçekten çok kötü bir sonla karşı karşıya kaldı. Bu kısmı hiç hoşuma gitmedi. Obi-Wan Kenobi'nin birinci bölümünde açık ara en büyük sürpriz Leia ve Alderaan gezegeninin ortaya çıkmasıydı. Tanıtımda karanlık atmosferin içine daha iyimser ve neşeli bir hava katıyor Leia. Ve bu tarz film ve dizilerde beklediğimiz çocuk baş karakter bir prenses ruhu değil, daha cesur ve asi bir ruha sahip, kraliyete aykırı bir karakter. Bu açıdan çocuğun saray içinde yaptığı böyle bir prensese aykırı olan, yani bir prenses için çok inanılmaz işte cesurca ve yani asi o hareketler beni hiç şaşırtmadı. Tam da beklediğim gibiydi. İşte klasik prenses ruhu olmayan bir savaşçı ruhu olan çocuk karakter. Birçok bu fantastik filmlerde prenses olmak istemeyen yani çocuklardaki gördüğümüz karakter tipiydi. O yüzden bu pek beni şaşırtmadı ama Leia'nın böyle bir tuttuğu, oynadığı bir droid vardı. Gerçekten o mesela çok hoşuma gitmişti. Bu kısımda da yani Alderaan gezegeninde olan aksiyon da Leia'nın kaçırılması ve rehin alınması. Yani Tabi burada da yine işte aslında bir yerde Obi-Wan'a ulaşmak için yapılan bir şey diye düşünüyorum. Ve bunun için zaten Obi-Wan'a başvuruluyor. Yani Leia kurtarılsın diye Obi-Wan'a başvuruyor anne babası. Tabii ki de yine Obi-Wan bunu da reddediyor. Artık yani gerçekten orada hani Obi-Wan'ın boğazım geldi. Hani artık insanlara yardım etmesi için böyle yani yerimde duramıyorum. Çünkü baş karakter iyi bir karakter, güçleri olan, yani güçlü bir karakter ama etrafındaki insanların hiçbirine yardım etmiyor ve bu insanların hepsi çok kötü bir sonla karşı karşıya kalıyor. Şimdiki karakterse bir çocuk, eğer bu çocuğa da yardım etmezse muhtemelen bu çocuğun sonu da kötü olacak. Yani gerçekten artık hani Obi-Wan'ın bu hareketlerine katlanamıyorum derken son dakikada artık yani bazı şeyler değişiyor. Obi-Wan kararlarını değiştiriyor. Gerçi o sırada böyle hani yine ne kadar hani bu teklifi kabul etse de tabii ki de yani bu böyle bir zaman alıyor ama yani bu çocuğu kurtarma yoluna gittiği zaman bile Obi-Wan yani kendi içinde sorgulamalara giriyor. Hani acaba doğru mu yaptım? Çünkü yavaş yavaş belli ki hani ben tekrar bu işlere giriyorum ama yapabilecek miyim falan gibi kendi içinde sorgulamalar yaptığı da çok belli. Ama ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Yani ne kadar doğru yaptı, ne kadar yanlış yaptı ya da ne kadarını başarabilecek. Bunların hepsini ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Toparlarsak Obi-Wan Leia'yı kurtarabilmek için ışın kılıcını artık ilk bölümde eline aldı. Ne kadar kendi içinde sorgulamalara gitse de artık işin içine giriyor. Yani bir yola girdi ve bu yolda aslında neler olabileceğini ne kendi ne de biz bilmiyoruz. Ama ilk bölüm için bence bu güzel bir başlangıç oldu. Çok detaylara girilmemişti. Daha çok kişisel hikayelere, yani karakterler, önemli karakterlerin hikayelerine değinmişlerdi ve bunu da güzel bir şekilde yapmışlardı. Yani teker teker her bir karakter için hani baştan sona güzel bir öykü oluşturmuşlardı ve bunu güzel bir şekilde de sunmuşlardı. Bu açıdan çok beğendim. İlk bölümde çok büyük aksiyonlar olmaması, sadece karakterlerin kendi hikayelerine odaklanılması hoşuma gitti. Ve diğer bölümlerde ne olacağını da açıkçası merak ediyorum. Tabii ki de yavaş yavaş hepsini konuşacağız. Evet arkadaşlar, siz neler düşünüyorsunuz peki OBİ Wan KENOBİ ile ilgili? Tüm değerlendirmelerinizi aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Ayrıca bu ve benzeri videoların devamını izlemek için kanalıma abone olmayı, bildirimlerden faydalanmak için zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.